Evet dostlar, şimdi İngiltere'de bir motosiklet mağazasına, motosiklet ekipmanları satan bir mağazaya geldik. Yeşillik bir alan, parkın içinde adamlar böyle bir yer yapmışlar. Bravo. Birazdan içeri gireceğiz, bakalım içerisi nasıl.
Yeah.
Direkt motosiklet tulumları arkadaşlar bin yüz doksan dokuz pound, yaklaşık dokuz yüz elli pound, beş yüz elli pound,
Yeah, yeah, yeah.
dört yüz kırk dokuz. Alpinestars,
Oh, what, you want that one? You want that?
siyah, the black one.
Oddly, I think I should bring the white one.
Üst ve alt ayrı ayrı da alabiliyorsunuz. Takım olarak. Sanki o zaman daha ucuza geliyor gibi. Örneğin üst üç yüz pound, altı iki yüz elli pound desek beş yüz elli pound bir takım. Şurada birazcık daha adventure'lar var. üç yüz pound R S T'nin ürünü. Deriler iki yüz pound, iki yüz kırk pound, üç yüz pound.
Yeah, he was going to do it on the bike as well as in his car.
Resmen motosiklet sevenler için cennet gibi bir mağaza.
But I don't know is um I don't know what the handle's doing.
Eldivenlerimiz
But annoyingly, his bike is next door. What I'm gonna do. Yeah. But he's not doing that on the bike anymore.
direkt yani elli pound ortalama fiyatlar var. seksen pound'a var, kırk pound'a var. Held'in var iki yüz doksan yedi pound. Şurada yine bir Alpinestars var üç yüz yirmi dokuz pound, üç yüz otuz pound. Şu güzelmiş, bayağı bir hoş. Ama çok fazla koruması yok. Bildiğiniz deri eldiven gibi. Mağaza oldukça büyük arkadaşlar. Buradan üst kata çıkacağız.
Bir üst kata çıkalım bakalım hep beraber. O üst katta kasklarımız var. Ve bayanlar için bölüm var. Evet, H J C'nin kasklarına bakıyoruz. Direkt şuradan L S ikilerden girelim. yüz otuz pound, yüz elli pound arası. Şurada Adventure'ler iki yüz elli pound. L S iki Vektörler yüz seksen pound, iki yüz pound arası.
Shoe, according to your website, you do fittings.
Shark kasklar.
So
Rengine göre fiyatları değişiyor. Karbon olanlar, karbon grafit olanlar pahalı.
so I'm on
Normal düz kasklar Shark Spartan R beş iki yüz doksan pound ama karbon olursa üç yüz yetmiş pound'a çıkıyor.
try Shiva T three, the old one go for.
H J C'nin R P H yetmiş bir kaskların fiyatlarını görüyoruz arkadaşlar. dört yüz ile beş yüz pound arası. Normal düz olanlar dört yüz pound, karbon olanlar beş yüz pound, beş yüz otuz pound.
So yeah, that's one to get rid of. Now I tried a Neotec three on that shoe, and it seemed to have uh, extra little buffers here
Evet, şu mavinin o rengi oldukça güzel.
in this side, where other helmets seem to be flat.
dört yüz pound ile beş yüz otuz pound arası değişiyor.
Two won't slip, two won't slip.
Get rid of the right shape, that's the thing. Get rid of the right shape and you can get the size down. You get
Sadece düz beyaz var. F yetmiş bir modeli H J C'nin iki yüz yetmiş pound'dan başlıyor.
Years ago, you probably appreciate that we never,
Şunlar da ilginç büyük ihtimal motocross için.
only in the last ten, fifteen years is suddenly become an issue.
Yeah.
i yirmiler burada.
From throwing injuries and hearing problems, it's becoming more.
If I've got the stock, I can do it. If I've not got it, so I try and tick all the boxes for you.
Evet, çene açılır Schubert'ler arkadaşlar.
Yeah.
Whatever you want, and I'm not a commission.
Normal full face Schuberth S üç dört yüz otuz pound'dan başlıyor.
No, no, no. Work I help for help. There's no pressure on it.
No.
Okay. I will make recommendations, but you don't have to go with it. But I do it for a reason.
Güzel kasklar.
Um,
Schuberth fiyatları da güzel tabii ki.
all right.
beş yüz pound.
Yeah.
Next'in kaskları
Yes.
fifty-eight,
Aray'lerde beş yüz pound,
fifty-seven.
yedi yüz pound Aray'ler.
This is the way I read it.
Buraya Black Friday uğramamış.
Yeah.
Ya da bizim için her zaman Black Friday mi diyorlar, ne yapıyorlar?
So you are fifty-seven and eight.
Yani şöyle en ucuzu şöylelerin dört yüz pound'dan başlıyor.
Yeah, fifty-seven seven.
Oh, right, okay, yeah.
G T Air üç var.
Let's talk about.
beş yüz otuz pound.
We can come away from the mirror.
Yeah, okay.
Let's come stand up and show somebody
Neotech üç beş yüz doksan pound'dan başlıyor.
Mm, yeah, yeah, okay, it's the size that they got.
Şurada güzel bir kask vardı ama gördünüz mü?
Basically,
G T Air.
There's three shapes.
Deseni oldukça güzel.
People call it twin shapes.
beş yüz otuz pound.
And width and length, breadth and class.
H J C'nin i doksan biri var. Direkt i yetmiş birin çene açılır modeli. Bunlar da aslında iki yüz pound'dan başlıyor. Hani sizin zevkinize göre çene açılır ya da full face.
Got got an old one, it's twenty-two oh five.
Biraz renkli olduğu zaman fiyat artıyor tabii ki.
H S C.
Yeah, one H S C, yeah.
i yetmiş birler
Scorpion's got the
full face iki yüz pound'dan başlıyor. iki yüz otuz pound'a kadar.
L S two.
C yetmişler i yetmiş bire göre daha ucuz. Onlar yüz otuz pound'dan başlıyor.
what size?
Medium.
H J C'nin. Sanki H J C'nin buradaki fiyatıyla İngiltere'deki fiyatıyla Türkiye'deki fiyatı başa baş gidiyor.
Call it.
Aynı.
Yeah, not
Yani Türkiye'den almakla İngiltere'den almak arasında sanki fark yok gibi bu fiyatlarla.
something the massive lesson got this bit around it.
En ucuz C on gözüküyor şu anda. doksan pound'dan başlıyor.
Dignitary their claim is the C five.
Burada Caberg'ler var.
Yeah. Done C three.
yüz pound.
Bought C threes at the time the bikes, paramedics and everybody else were using them.
Alpinestars'ın kaskları.
Second most popular.
Fiyatlara <laughs> bakın, ne kadar dokuz bulurlarsa koymuşlar.
Yeah.
The ring over up top, like that.
Yeah.
bin pound veriyorsunuz, size bir sent geri veriyor. Bir penny alıyorsunuz. Ama tasarım çok güzel. Fakat ilginçtir. İçinde güneş vizörü yok.
bin pound. Şu renk de çok güzel. Bizim paramızla yaklaşık kırk üç bin T L. otuz Kasım iki bin yirmi dört kuruyla.
Fall down.
Scorpion'lar arkadaşlar. Exo Covert. Şu kaskın şeyleri yaklaşık iki yüz pound'dan başlıyor.
It's not too tight for you.
No.
It's not
No, it's fine. That's right.
Şu kasklar çok güzel.
Yeah, even with balaclava on, that'll be.
So can you do this on the bike?
Exo R birler dört yüz pound.
No.
Can you dip your head over that and it's
Exo bin dört yüz Evo'lar üç yüz elli pound, üç yüz yetmiş
Yeah,
still not.
pound.
Put it down. Start
Şurada bir fiyat performans Scorpio Exo üç yüz doksan bir. seksen, doksan, yüz pound yaklaşık.
that's even.
Should be. Should be.
Hiç fena değil.
Yeah, that's even. And that it ain't moving.
No, not to be part of you.
No.
That's how it should feel. And be part of you. Do this.
Yeah.
Şu renk de çok güzel.
Don't move. It's really, really got yeah, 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 that's it.
But this is
So if you get no pain there,
no.
Bence çok güzel bir kask.
right, so good now then. Nothing anywhere all around there.
No, it's